Herkese selam. İstanbul'da Gazi Osman Paşa'daki özel bir okulda meydana gelen bir olaydan bahsedeceğim. Bir İspanyolca hocasını duymuştursunuz. on dört yaşındaki bir çocukla birlikte olmuş öğrencisiyle. Instagram üzerinden konuşmuşlar, sohbetlerini ilerletmişler ve yirmi yedi Mayıs gibi birlikte olmuşlar. Çocuğun ailesi bu olayı öğrenmiş, çocuğun telefonunu karıştırmış ve hemen savcılığa gitmişler. Daha sonra da öğretmenden şikayetçi olmuşlar. Çocuk, öğretmenle kendi isteğimle birlikte oldum. Hiçbir zorlama olmadığını, ailemden korkumdan dolayı şikayetçi olduğunu söylemiş. Öğretmen ise çocuğun bana on altı yaşında olduğunu söyledi. on beş yaşından küçük olduğunu bilmiyordum. Eğer bilseydim sevgili olmazdım demiş ve ifadesini böyle vermiş. Öğretmeni tabii ki suçundan dolayı tutuklamışlar. Şimdi olaya şöyle bakmak gerekiyor. Kız veya erkek olması fark etmez. on sekiz yaşından küçük biriyle birlikte olmak bu bir suçtur. Kız veya erkek olması fark etmez. Yani erkek olması bu ona olan bir özgürlük vermiyor. Veya İspanyol hocasını haklı da çıkarmıyor. on sekiz yaşından küçük bir insanın zihinsel ve fiziksel sağlığı tam olarak oturmamış ve tam olarak olgunlaşmamıştır. Bu insanlar daha hassas ve daha duygusaldır. Yaptıkları hareketi tam olarak anlamazlar. Yani bence olay biraz duygusal istismara girdiğini düşünüyorum. Eğer öğretmen kız değil de, yani kadın değil de erkek olsaydı ve çocuk da erkek değil de kız olsaydı olayın vahimini düşünebiliyor musunuz? Olay bence daha çok büyür ve daha çok kaos ortamı oluştururdu. Hocayı hapisten çok yaşatmazlardı bile bence. O kadar kötü bir durum olabilirdi. Ama dediğim gibi kız veya erkek olması önemli değil. İnsanların birliktelik yaşayabilmesi için önce zihinsel ve fiziksel olarak sağlıklı olması gerekiyor. Ve her iki birey de bunu sağlıklı biçimde, akıllı bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir de İspanyol hocasının söylediği kelime bana biraz garip geldi. Diyor ki on altı yaşında sanıyordum diyor. on altı yaşında sanıyorsun, öğretmensin, yirmi yedi yirmi sekiz yaşına gelmişsin. Belli bir akıl olgunluğun var ama bunu söyleyebiliyorsun. Sence senin bu etik değerlerine normal bir şey mi? Katkıda mı bulunuyor? Yanlış değil mi? Bu olayların hep yurt dışında falan olacağını düşünüyordum. Ama ülkemizde de artık her şey yerli malı gibi olmaya başladı. Çocuklarımızı çok iyi koruyup kollamamız ve onlara çok ilgi göstermemiz, sevgimizi göstermemiz gerekiyor. Yoksa böyle insanlar tarafından maalesef her yaşta kullanılıyorlar. Fikirlerimi, düşüncelerimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Teşekkür ederim.